İşverenlerin, sanayicilerin, yatırımcıların da gelmesini bekliyoruz. Son teşvik uygulaması hükümet olarak bu hedefe dönük açtığımız çok önemli bir adımdır. Yani 9,5 yıllık iktidarımız döneminde son teşvik paketi bir numaradır. Türkiye'yi gelişmişlik farkları noktasında biliyorsunuz 6 sınıfa ayırdık. Ve 1. sınıftan 6. sınıfa kadar her bölgeye çok köklü, çok kapsamlı teşvikler sunuyoruz. Vergi indirimi, SSK primi, işveren payı, faiz desteği, yer tahsisi, KDV istisnası, gümrük vergisi muafiyeti gibi çok geniş yelpazede bugüne kadar örneği görülmemiş destekler veriyoruz. Biz üzerimize düşen vazifeyi bir hakkın yerine getirdik ve getiriyoruz. Şimdi sıra özel sektörümüzde, yani sizde. Özellikle 5. ve 6. bölgelerde bu yeni teşvik sistemiyle birlikte tekstil ve hazır giyim sektörlerini daha yoğun şekilde görmek istiyoruz. Ben inanıyorum ki sektör bu bölgelere açıldığında asla ve asla zarar etmeyecek. Ölü yatırım gerçekleştirmeyecektir. Tam tersine bölgenin dinamik iş gücü, bölgenin sadakati, iş kültürü orada yatırım yapanları mutlu da edecektir. Öncelikle 5 ve 6. bölgede bulunan illerimizden yetişmiş iş adamlarımızın ardından diğer yatırımcıların bölgeye ilgisi bölgenin kaderini değiştirecek, hem bölgenin hem Türkiye'nin kronik sorunlarına çözüm üretecektir. Daha önce de ifade ettim. Terörün Türkiye'ye sadece maddi maliyeti bir hesaplamaya göre 350 milyar doların üzerinde. Bölgedeki yoksulluk, işsizlik, terörü besleyen en önemli etken. Zaten terör örgütü de yoksulluk ve işsizliği istismar ettiği için bölgede terörü sona erdirecek her adımı engellemeye çalışıyor. Ama şu anda bölge halkı bizim samimiyetimizi, gayretlerimizi, samimi çabalarımızı görüyor ve bize destek veriyor. Hükümetle birlikte özel sektör de vatandaşla kucaklaştığında biz bu sorunu ortadan kaldırır ve terör maliyetini doğrudan Türkiye'nin topyekün kalkınmasına seferber edebiliriz. İşte 350 milyar doların neler yapabileceğini düşünün. Değerli dostlarım, bugün küresel finans krizi sürecinde büyüyen bir Türkiye var. Yani Standart&Poors bir açıklama yaptı. Yani ben bunu çok garipsedim.
Neden derseniz, pozitifte olan Türkiye durağana indiriliyor. Neye göre sen bunu durağana indiriyorsun? Çünkü belli bir süre pozitifte kalan bir ülkeyi artırması gerekirken bakıyor ki Türkiye'yi artırırsam ideolojik olarak bu bizim için sıkıntı doğurur. Ha biz bunu durağında tutalım. Ama öbür taraftan bakıyorsun iflas eden Yunanistan'ı yükseltiyor. Böyle saçmalık olur mu? Tamamen ideolojik bir yaklaşım. İrlanda'yı yükseltiyor. Ya bunlar iflas ediyor. İflas edenleri, yani IMF'in, Dünya Bankası'nın, Avrupa Birliği'nin şu anda 100 milyar doların üzerinde destek verdiği bu ülkelere kalkıp bu noktada kredi notunu yükseltiyor. Böyle saçmalık olur mu? Tamamıyla ideolojik bir yaklaşım. Ama bunu kimse yutmaz. Yani bunu sen Tayyip Erdoğan'a yutturamazsın. Niye? Kalkınan bir ülkem var benim. Yani bu hesabı kitabı az çok biliyoruz. Ve şu anda alan el olmayan, veren el olan bir Türkiye var. Sen bu Türkiye'ye kalkıp da eğer durağına indirirsen kredi notunu, bunu yemezler. Ve bunun bedelini artık ben seni bir kredi kuruluşu olarak tanımıyorum demek suretiyle açıklarız. Bu çok basit bir şey. Kaldı ki böyle bir şeyi yapmak etmekle bunu inandıramazsın. Çünkü Halep oradaysa arşın burada.